Kendininkini atsana.
En İyi Narkotik Polisi Anne projesi kapsamında Belediye Kültür Merkezi Salonu'nda protokol üyelerinin ve annelerin katılımıyla bir eğitim düzenlendi. Eğitimde emniyetin narkotik, siber suçlar, aile içi ve kadına karşı şiddet ile asayiş birimlerinde görevli personeller sunum yaptı. Programa gelen katılımcılara görevli polisler tarafından broşür dağıtılarak dolandırıcılık ve KADES uygulaması hakkında bilgilendirme yaptılar.
Yaşadığımız kentlerde yeni ve çok çeşitli suç türleriyle karşı karşıyayız. Var olan suç türlerinin de doğaları değişmiştir. Suçun kentlerdeki gelişimini engellemek için bizim de kendi araç ve süreçlerimizi, yöntemlerimizi gözden geçirmemiz, gerekiyorsa değiştirmemiz veya yenilerini eklememiz gerekmektedir. Karşı karşıya kaldığımız risk ve tehditlerin doğasına uygun yeni araç ve yöntemler belirlemek zorundayız. İşte En İyi Narkotik Polisi Anne projesi böyle bir arayışın ve anlayışın ürünüdür. Genel olarak bağımlılıkla, özelde de narkotik suçlarla mücadelede annelerimiz ve kadınlarımız yine en büyük kozlarımız olacak. Çünkü bu mücadele çok çetin ve büyük fedakarlık gerektiriyor. Çünkü varlığını bir başkasının varlığına, ailesine, çocuklarına bu denli adayabilen başka bir varlık yok. Saygıdeğer hanımefendiler, ilk yüksek katılımlı toplantısını yaptığımız bu En İyi Narkotik Polisi Anne projesi yıl içerisinde belki daha küçük gruplarla ama sürekli olarak devam edecek.